Koronavirüs salgını biliyorsunuz geçmiş değil. Bu tehlike hala devam ediyor. İlçemizde de aynı şekilde. Kontrollü sosyal hayat dediğimiz bir süreç içerisindeyiz şu anda. Bir yandan sosyoekonomik hayat devam ediyor, bir yandan da pandemi tedbirlerini uyguluyoruz. Zaten bu pandemi tedbirlerini uygulamadığımız zaman içinden çıkılmaz bir hale gelmesi söz konusu. Kemer'de şu ana kadar bu süreci iyi yönettik diye düşünüyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, kamu kurumlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, kolluk birimlerimize, sağlık çalışanlarımıza, bu konuda katkı sunan herkese, duyarlılık sergileyen işletmelerimize buradan sizlerin aracılığınızla teşekkür etmek istiyorum. Kontrollü sosyal hayatta üç temel prensip söz konusu biliyorsunuz. Maske, sosyal mesafe ve hijyen. Ben sizlerin aracılığınızla tüm vatandaşlarımıza bu konuda tekrar uyarıda bulunmak istiyorum. Bu salgın tehlikesi ta ki geçene kadar, sonlanana kadar lütfen ama lütfen bu üç temel prensibe uyalım. Bunun yanı sıra yayınlanmış diğer kriterlere de harfiyen uyalım. Özellikle kalabalık alanlarda, cadde, meydanlarda, alışveriş yapılan yerlerde bu maske konusuna hassasiyetle, titizlikle uyalım. Sosyal mesafe hakeza öyle. Çünkü sonuçta bulaşıcı bir hastalık bu. Ne kadar yakınlaşılırsa, ne kadar temas artarsa salgının bulaşma riski de o kadar artıyor. Hijyen aynı şekilde önemli. İnşallah bu kurallara uyduğumuz zaman Kemer ilçemizde normal hayatımıza, normal hayat akışına en kısa sürede döneriz. Bu işi daha da kolaylaştırırız, çabuklaştırırız diye düşünüyorum. Tüm vatandaşlarımıza şu ana kadarki duyarlılıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Bundan sonra da aynı hassasiyetle bu işi birlikte el ele vererek götürelim diyorum.